Sen de benimle tekrar edebilirsin. Sevgili anne, yükün ne kadar çok ağır olsa da, bu yükü ben de bu yaşıma kadar seninle taşımış olmuş olsam da, bu yüklerle bu hayatıma devam etmiş olmam artık benim için oldukça zor. Şu andan itibaren bu yükleri burada serbest bırakmayı seçiyorum. Bu yükleri bedenimden serbest bıraktıkça daha çok özgürleşeceğim. Özgürleştikçe kendi potansiyelimi daha rahat keşfedeceğimi biliyorum. Annemin kaderi ayrı, benim kaderim ayrı. Annem ayrı, ben ayrı. İyi ki benim annemsin. Sana çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum anne.